Merhaba arkadaşlar, Bonbon TV'ye hoş geldiniz. Ben Sıla.
Ben Tuğçe.
Bugün hangi Disney prensesiymişiz onu öğreneceğiz. Bir minik bir test yapacağız. Sizler de ekran başında bu testi yapabilirsiniz. Bir tahminin var mı? En sevdiğin Disney prensesi hangisi Tuğçe?
Hiçbir fikrim yok. Çok alakalı değilim bu konuda ama.
Benim de yok <laughs> ama benim aralarında sevdiklerim var birkaç tane. Bakalım onlardan biri mi çıkacak merak ediyorum. Bu testte 10 soru var arkadaşlar. Biz bu soruları hem kendimize de sorup kendimiz de hangi Disney prensesiymişiz onu da öğreneceğiz. Ama sizler de bir yandan ekran başında bizi dikkatli takip edin. Çünkü her sorunun cevabında kendine yönelik puanlar var. İşte şu sorunun şu cevabı 30 puan, bu cevabı 50 puan gibi. Biz teker teker zaten size okuyacağız bu cevapları. En sonunda da bakalım hangi Disney prensesiymişiz? Bu sorunun cevabını bu puanlama yöntemiyle birlikte bulacağız sizinle. İlk soruyu istersen sen oku Tuğçe'cim.
Başlıyorum.
Tamam.
Hangisi sana daha çok uyuyor? A. Enerjik bir insanım. B. Maalesef soğuk nevaleyim. C. Çevremdekiler aksi biri olduğumu söylüyor. D. Genelde yalnız takılan biriyim. E. Hayatımda en önemli şey işim, okulum. Diyorsanız.
<laughs> Sen ne cevap verirdin buna?
Şimdi
Veriyorsun.
değilim. Enerjik bir insanım. A diyorum ben. Evet, sen hangi şıksın?
Ben hayatımdaki en önemli şey işim, okulum, ya işim ya da okulum, işim olduğunu söyleyebilirim. Ben E diyorum.
İşim. Tamam. A şıkkı 30 puan arkadaşlar. B şıkkı 50, C şıkkı 10, D şıkkı 40, E şıkkı 20 puan. Siz de hangi şıkkı cevapladıysanız ona göre puanınızı not alabilirsiniz. Şimdi ikinci soru.
Devam edelim ikinci soruyla. En sevdiğin hobin ne? A cevabını veriyorsan heykel yapmayı severim. B. Resim çizerken dinlenirim. C. Hobi dediğin zaman kaybıdır. <laughs> D. Hayal kurmaya bayılırım. E. Hobim var ama bu seçenekler bana uymadı. Cevaplarımız bunlar. Önce Tuğçe'ye soruyorum.
Ben diyorum ki hobim var ama bu seçenekler bana uymadı.
Aynı şıkkı ben de işaretliyorum.
Evet, yok bunlar bana uymadı.
<laughs> Benim de hobim var ama bu seçenekler arasında yok. A şıkkı 50 puan, B şıkkı 30 puan, C 20, D şıkkını işaretlediyseniz 40 puan, E şıkkına puan yok. <laughs> Bize puan gelmedi bu soru.
Sıfır aldık. Evet.
<laughs> Bakalım.
Üçüncü soru. Aşk hakkında ne düşünüyorsun?
Oo.
A. Hala ne olduğunu anlamış değilim. B. Rezalet bir şey. C. Senin onu sevdiğinden veya onun seni sevdiğinden emin olmalısın. D. Zaman kaybı gibi ama belki ileride fikrim değişir. E. Bir gün mutlaka beyaz atlı prensimi bulacağım.
Aa, tam bir prenses cevabı aslında. <laughs>
Ben diyorum ki C şıkkı. Senin onu sevdiğinden veya onun seni sevdiğinden emin olmalısın diyorum.
Veya bu konuda da katılıyorum sana. Aynı şıkkı işaretliyorum.
Evet.
Biz C'yi işaretledik.
Aynen. A şıkkı 30 puan. B şıkkı 10 puan. C şıkkı 50 puan. D şıkkı 20 puan.
Evet.
E şıkkı 40 puan.
Evet.
Siz de işaretlediyseniz geçiyoruz dördüncü soruya. Dans etmeyi sever misin? A. Teşekkürler almayayım. B. Sadece iyi bir kavalyem olduğunda. C. Kesinlikle. D. Dans olayı bana komik geliyor. E. Bildiğin zaman kaybı.
Şimdi bu bildiğin zaman kayıpları kim diyecek çok merak ediyorum.
<laughs> Kimler acaba? Evet. <laughs>
Aynen.
Sen hangi şıkkı işaretlerdin?
Ben kesinlikle diyorum C.
Dans etmeyi sever misin?
Aynen.
Kesinlikle. Ben de diyorum ki sadece iyi bir kavalyem olduğunda.
Kesinlikle.
Ben de B şıkkını işaretliyorum. A şıkkı 50 puan, B şıkkı 10 puan, C şıkkı 40 puan, D şıkkı 30 puan ve bildiğin zaman kaybı diyenler E şıkkı 20 puan. <laughs> Devam edeceğiz şimdi.
Evet. Şimdi beşinci sorudayız.
Bakalım.
Yalnızlığı sever misin?
Bu da damar bir soru olmuş prensesler için.
A. Çok olmuş. A. Bayılırım. B. Yalnız olmak veya olmamak önemsediğim bir şey değil. C. Maalesef yalnızlık benim göbek adım.
<laughs> Of, çok depresif.
D. Severim çünkü yalnız olmak özgürlük demek. E. Yalnızlığı kim sever ki?
Hmm.
Ben diyorum ki B diyorum. Yalnız olmak veya olmamak önemsediğim bir şey değil.
Ben buna D diyebilirim. Yani yalnızlığı da seviyorum, yalnız olmamayı da seviyorum ama severim çünkü yalnız olmak özgürlük demek. Bir bakıma özgürlük demek benim için.
Bakıma.
O yüzden ben de D şıkkını işaretliyorum.
Şıklarımızın puanları şöyle. A 50, B 20, C 30, D 10, E 40.
Güzel. Devam ediyoruz. 6. soruya geldik arkadaşlar. Sık sık depresif bir ruh haline girer misin? Şimdi hangimiz <laughs> yaşamıyoruz ki?
Girmiyoruz ki. <laughs>
Evet. A şıkkı evet ve sürekli kendimi iyi etmeye çalışırım. B şıkkı sadece hayallerimi yıkan biri olduğunda depresif hale girerim.
Hı hı.
C şıkkı ara sıra. D şıkkı duruma göre girebiliyorum. <laughs> E şıkkı evet çünkü kimse beni anlamıyor.
Anlamıyorum. <laughs> Evet, bu fix bir cümledir zaten.
<laughs> Evet.
Ben C diyorum, ara sıra.
Ara sıra.
Yani ara sıra.
Ben de B diyorum. Sadece hayallerimi yıkan biri olduğu zaman depresif bir moda girebildiğimi düşünüyorum. A şıkkını işaretlediyseniz 50 puan, B şıkkı 20 puan, C şıkkı 40 puan, D şıkkı 30 puan, E şıkkı da 10 puan arkadaşlar. Devam ediyoruz. 7. soruya geldik değil mi? Evet.
Evet. Hayallerin gerçek olması için ne yapmak gerekir? A. Maalesef çoğu zaman hayaller gerçek olmuyor. B. Sabırla beklemelisin. C. Çok çalışmalısın. D. Bunu sadece kişinin kendisi başarabilir. E. Başkalarından yardım istemelisin. Evet.
Hayallerinin gerçek olması için ne yapmalı?
Olması için. Ben C diyorum. Çok çalışmalısın.
Ben de C diyorum. Bence de çok çalışmalısın. Bu konuda da anlaştık.
Başka bir yolu olamaz herhalde.
<laughs> Yani.
Şıklarımızın puanları A 50, B 40, C 20, D 10, E 30 puan.
Siz de not ettiyseniz devam edelim. Sona doğru yaklaşıyoruz.
Aynen.
Bakalım ne olacak? 8. sorudayız arkadaşlar. Sınıftaki favori yerin neresi?
Okul zamanı neresiydi?
Bir dönelim okula.
<laughs> Aynen, bir dönüp hatırlamak lazım. Sınıftaki favori yerin neresi? A şıkkı, dersi en iyi dinleyebildiğim yer. B şıkkı, yalnız oturabildiğim bir yer. İlginç. C şıkkı, cama yakın bir yer. <laughs> Bu çok tercih ediliyordu gerçekten benim zamanımda da.
<laughs> Aynen.
D şıkkı, kafa insanlara yakın olduğum bir yer. Bu da güzelmiş. E şıkkı, öğretmene çaktırmadan bir şeyler çizittirebileceğim bir yer.
Hmm.
Ne dersin? Hepsi de güzel duruyor aslında. <laughs>
Hepsi de güzel de yani gerçek cevabı vereyim mi?
Evet, gerçek cevabı tabii ki.
Veriyorum. Yani dersi en iyi dinleyebildiğim yer demek istiyorum.
Ben de aynı şeyi söyleyecektim. Hakikaten dersi dinleyemediğim zaman kendimi kötü hissediyordum <laughs> çünkü.
Aynen. Sonra çünkü hiç not falan bulamıyorsunuz yani.
Aynen. Ve o muhabbetleri kaçırıyorsunuz ama kafa insanların yanında olmaktan.
Öyle bir şey olmuyor. Olsun.
Ama onlar da gelip sizden not istiyor. <laughs> Ben de A şıkkı diyorum. A şıkkı 20 puan, B şıkkı 50 puan, C şıkkını işaretlediyseniz 10 puan, D şıkkı o kafa insanlara yakın bir yer şıkkını işaretlediyseniz 40 puan, E şıkkı da 30 puan arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Dokuzuncu soru. İnsanları kırmaktan korkar mısın?
Bu da önemli bir soruymuş.
A. Kesinlikle. B. Birini kırarsam başka insanlarla ilgilenerek vicdanımı rahatlatırım.
<laughs> Çok bencilce bir <laughs> cümle.
Bu çok kötü. C. Bu zaten kasıtlı yapacağım bir şey olmaz. D. Sadece sevdiğim insanları kırmaktan korkarım. E. Umurumda olmaz. Kesin hak etmiştir.
Ay, çok bencilce cevaplar var.
Çok güzel.
<laughs> Ne dersin?
Ben
İnsanları kırmaktan korkar mısın? Ne derece korkarsın?
ben bazen gerekli olduğunu düşünüyorum böyle şeylerin.
Ya.
Ama bu zaten hani kasıtlı yapacağım bir şey olmaz diyorum.
Evet. Ben de aynı görüşteyim Tuğçe'cim.
Aynen öyle diyorum.
C, ben de C'yi işaretliyorum.
A şıkkı 50 puan, B şıkkı 30 puan, C şıkkı 40 puan, D şıkkı 20 puan ve E şıkkı 10 puan.
Ve geçiyoruz son soruya. Artık bu soruyla birlikte kim hangi prenses belli olacak. <laughs> Ailenle ilişkin nasıl? Ben de diyordum hiç aileyle ilgili bir şey sorulmamış, enteresan diyordum ki son soruya da zaten bunu sormuşlar. Ailenle ilişkin nasıl? A. Birbirimize bağlıyız. B. Onlara öyle bağlıyım ki hayatta ulaşmak istediğimiz şeyler bile aynı. C. Onlar benim için en iyisini bilir. D. Beni hiçbir zaman anlayamadılar. <laughs> Yine depresif bir cevap. Ve son şık E şıkkı pek görüştüğüm söylenemez.
Bu çok zor bir soru olmuş aslında.
Evet, biraz düşünülmesi gereken bir soru. Birbirimize bağlıyız. Onlara öyle bağlıyım ki hayatta ulaşmak istediğimiz şeyler bile aynı. Onlar
Şimdi hayatta ulaşmak istediğim şeyler bile aynı. Ne kadar aynı olabilir ki?
yani işte bilmiyorum.
Yani.
<laughs>
Ben o zaman şey diyorum. Onlar benim için en iyisini bilir diyorum.
Onlar benim için en iyisini, beni hiçbir zaman anlayamadılar. Pek görüştüğümü sevmem. Birbirimize bağlı, onlar benim için en iyisini bilir.
Diyorum.
Birbirimize bağlıyız, onlar benim için en iyisini bilir. Birbirimize bağlı. Ben iki şık arasında gidip geliyorum. Ben de birbirimize bağlıyız diyeceğim.
Tamam.
Ben A'yı işaretledim. Okuyalım bakalım hangi şık hangi puan. A şıkkı 10. soruda 40 puan. B şıkkını işaretlediyseniz 20 puan. C şıkkı 30 puan. D şıkkı 10 puan ve E şıkkı 50 puan arkadaşlar. Ve sonuç
Aynen. Şimdi puanlarımızı topluyoruz.
toplayalım bakalım.
Şimdi benim puanım 340 çıktı. Senin?
210.
210.
Ayrı prensesler çıkmış olabiliriz.
Tamam. Evet, bayağı ayrı çıktı <laughs> mutlaka.
<laughs> Bakalım.
Şimdi ilkini okuyorum ben. 100 ve 170 puan arasında eğer puanınız varsa siz Cesur filmindeki Prenses Merida'sınız. Seni iyi tanımayanlar biraz aksi ve kaba olduğunu düşünebilir. En önemli özelliğin cesur olman. Senin önceliğin aşk değil, daha çok özgürlüğüne düşkünsün diyor.
Ne güzel, çok şey değilmiş. İlk cümleye bakınca böyle eyvah dedim ama güzel özellikler var Prenses Merida'nın.
Evet.
Devam edelim. 180-250 puan arası alanlar. Prenses ve Kurbağa filmindeki Prenses Tiana'sın. Tiana. Eğer bir hayalin varsa asla peşini bırakmıyorsun. Hayallerine ulaşmak için çok çalışıyorsun ama zaman zaman biraz abartıyor olabilirsin deniyor. <laughs> Bu benim galiba değil mi? 210 puan al. Evet.
Evet, seninkisi o.
Prenses Tiana. Çok çalışıyor, çok.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Şimdi 260-340 arası ben alıyorum.
Evet. Evet.
340 ben aldım.
Tuğçe.
Karma Karışık filmindeki Prenses Rapunzel'sin. Sanatçı yönlerine dikkat çekiyorsun. Yeni insanlarla tanışmayı seviyorsun.
Çok güzel.
Meraklı bir kişiliğin var. Ayrıca romantik biri sayılırsın demiş.
Oo, çok güzel özellikler. Devam edelim. 350 ile 420 puan arasında almış olanlara bakalım. Karlar Ülkesi filmindeki Prenses Anna'sın. Çok kibar, güler yüzlü, cömert birisin. Genelde yalnız takılıyorsun ama bunu aşmak için çabaladığını görüyoruz. Zor olsa da yeni arkadaşlar ediniyorsun. Son olarak iflah olmaz bir romantiksin denmiş.
Wow. Çok iddialı.
<laughs>
430 ve 500 puan arası. Karlar Ülkesi filmindeki Prenses Elsa'sın. Uzaktan soğuk nevale dursan da aslında iyi kalpli birisin. İnsanları kırmamaya gayret ediyorsun. Sırların var ve bunları saklamayı iyi beceriyorsun. Romantizm ile hiç aran yok. Gerçekçi birisin.
Prenses Elsa olanlar gerçekçi karakterde sahiplermiş. Güzel bir testti.
Güzeldi aynen.
Ve sonuçlar da uydu.
Siz de
Sana uydu mu?
bana uydu. Sadece hani ben o kadar romantik biri değilimdir.
Romantik kısmında mı pek?
<laughs> Öyle bir durum yok. Ben daha çok gerçekçiyimdir. O yüzden belki biraz orada uymadı. Ama uydu.
Evet, fena değil. Tabii hepsinin olacak hali yok.
Siz de puanlarınızı ve hangi prenses olduğunuzu yorumlarda yazarsanız seviniriz arkadaşlar.
<laughs> Evet, yorumlarda bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar tam şurayı tıklarsanız oje ile ilgili 11 işe yarar püf noktası adlı videomuzu da izleyebilirsiniz. Hakikaten işe yarıyor.
Evet, kesinlikle.
Evet, çok faydalı bilgiler paylaştık sizinle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.